Merhaba arkadaşlar. Üslü denklemlerle ilgili iyi hazırlanmış güzel bir sorunun çözümünü yapıyoruz. 6 üzeri a eksi 1 eşittir 2 üzeri a artı 1 olmak üzere 12 üzeri a artı 1 bölü a eşittir soru işareti demiş. Şimdi önce şunları bir hatırlayalım. Yani a üzeri m artı n ne eşitti? A üzeri m çarpı a üzeri n. A üzeri m eksi n de a üzeri m bölü a üzeri n eşit. Bu durumda 6 üzeri a eksi 1'i biz 6 üzeri a bölü 6 üzeri 1 diye yazabiliriz, eşittir. 2 üzeri a artı 1'i de 2 üzeri a çarpı 2 üzeri 1 yani 2 diye yazdık. Buradan 6 üzeri a bölü 2 üzeri a'yı sol tarafa aldım. 2 üzeri a dedim eşittir. 6 çarpı 2 ne yaptı? 12 yaptı. Üslü ifadelerde bölme işlemini yaparken üstler eşitse tabanları bölüp üssü aynen yazıyordum. 6 2'ye böldüm 3. 3 üzeri a eşittir ne yaptı? 12 yaptı bu durumda. 12 üzeri a artı 1 de 12 yerine 3 üzeri a yazarsam 3 üzeri a'nın a artı 1 bölü a'nıncı kuvveti. Şunu da hatırlayalım. A üzeri m'in n'inci kuvveti neydi? A üzeri m çarpı n. Evet, şimdi bu durumda 3 üzeri a çarpı a artı 1 bölü a yaptı. A'ları sadeleştirdim. Eşittir 3 üzeri a artı 1 diyorum. Bu da eşittir. Parçalarsak 3 üzeri a çarpı 3 üzeri 1 yapar. 3 üzeri a neydi? 12 idi. 12 ile 3'ü çarparsak ne yapar? 36. Bu kadar.